Bu videomuzda Noya E-Ticaret Yazılımı'nın markalar menüsünü inceleyeceğiz. Ürünler, markalar. Markaların önemli olduğu ürün yelpazesini satıyorsak buradan markalarımızı belirleyebiliriz. Örneğin Noya diye bir marka oluşturdum. Ekle dedim. Artık e, ben ürün ekleme sırasında marka seçimini yapabilirim. Bakın buradan markasını seçtim. Daha sonra ürün listelemelerinde markalara göre listelemede yapmak mümkün. Markaları buradan ekleyip kaldırabilirim. Siliyorum. Sildim. Sil, sildim. Ve Noya'yı da sildim. Bu şekilde ürünlerimi marka olarak gruplandırabilirim. Markaları buradan değiştirebilirim. Güncelle diyerek de güncellerim. Varsayılan olarak bir ürün ekleme sırasında marka diğer olarak otomatik gelir. Eğer istersek biz buradan ürün ekleme sırasında da yeni marka ekleme işi yapabiliriz. Bu kaydetme sırasında markalar bölümüne deneme olarak otomatik olarak ekleyecektir.